Gençler merhaba. Koordinat sistemi ile bugün yine karşınızdayım. Yeni bir bölümle devam ediyoruz. Koordinat sistemi nedir? Önce onu bir tanımlayalım. Sonra bununla ilgili nasıl sorular geliyor üzerine konuşacağız. Koordinat sistemi dediğimiz şey burada gördüğümüz, yani iki tane sayı doğrusunun sıfır noktalarından kesişerek dik olarak böyle üst üste konmasıyla oluşmuş bir sistem. Şimdi burada yatay olan sayı doğrusuna x ekseni diyoruz. Dikey olan sayı doğrusuna da y ekseni diyoruz. X ekseninin diğer adı apsis, y ekseninin diğer adı da ordinat. Yani sorularda apsis ve ordinat diye gördüğümüzde nedir bunlar demeyin. Hemen bakalım neymiş x ekseni apsis, y ekseni ordinatmış. Şimdi bu koordinat sistemi 4 bölüme ayrılıyor değil mi? Hani böyle tam bir şeyi ortadan bölmüşüz ve 4 bölgeye ayırmışız gibi düşünelim. Bölgelerden birincisi buradan başlıyor arkadaşlar. Bunun bir sırası var. 1, 2, 3, 4 şeklinde bölgelerimizi numaralandırıyoruz. Birinci bölgedeki herhangi bir nokta, yani ben kalemimi alıp şurada bir yerde bir nokta bıraktım değil mi? Burası bir A noktası olsun diyelim. Bu A noktasını tanımlamak için bu noktanın birinci bölgede olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bölgemiz tamam. Peki A noktası için başka ne diyebilirim? A noktasından x eksenine ve y eksenine dik doğrular indirdiğimde x eksenini 3'te, y eksenini de 2'de kestiğini görüyorum. O zaman ben A noktası için önce x'i söylüyorum 3, sonra y'yi söylüyorum 2. 3'e 2 koordinatları olduğunu söyleyebilirim. Aynı şekilde ikinci bölgede herhangi bir nokta alalım şuradan bir yerden, neresi olsun? Şurası olsun. B noktası diyelim buraya da. B noktasından yine aynı şekilde y eksenine ve x eksenine dikler indirdiğimizde x eksenini eksi 1'de y eksenini de 3'te kestiğini görüyoruz. O zaman eksi 1'e 3 noktası diyebilirim B noktası için. Aynı şeyi üçüncü bölgede yapalım. Üçüncü bölgede yine şurası olsun. Şurada bir nokta aldığımda şöyle x ve y eksenlerine dikler düşürüyorum. Burası da C noktası olsun. C noktasının koordinatları içinde önce x'i söylüyorduk. X eksenini eksi 1'de kesti, sonra eksi 3'te kesti. Yani eksi 1'e eksi 3 noktalarında kestiğini görüyorum. Ve bir de Dördüncü bölgeden bir nokta alalım. O da şurası olsun. 2 ve 2. Yani D noktası dersek buraya da 2 ve 2'de kesti ama ikincisi eksi 2 olduğu için 2'ye eksi 2 noktalarına kestiğini söyleyebilirim. Yani bu durumda neyi ispat etmiş olduk? Birinci noktadaki herhangi bir şey, birinci bölgedeki herhangi bir noktanın koordinatlarını söylerken hem x'i hem y'si pozitif oluyor arkadaşlar. Artı artı. İkinci bölgede herhangi bir noktanın koordinatlarına baktığımızda x ekseninin negatif bölümüne denk geldiği için x'i eksi y'si artı oluyor. Üçüncü bölgede herhangi bir nokta seçtiğimizde hem x hem y'si negatif olduğu için her ikisi de eksi olacak ve dördüncü bölgede herhangi bir nokta seçtiğimizde x eksenini pozitif, y ekseninin negatif olduğunu görüyoruz. Yani koordinat sistemi iki tane sayı doğrusunun sıfır noktasından dik olarak kesiştirilmesiyle oluşan bir sistem. Bu sistem 4 bölgeyle tanımlanıyor ve bu 4 bölgede de noktaları tanımlarken demek ki iki tane rakam kullanıyoruz. Bu rakamlarda nerede? X ekseninde ve Y ekseninde olmak üzere. Şimdi devam edelim. Bu X ve Y'lere bir sıralı ikili diyoruz arkadaşlar. Sıralı ikilileri tanımlarken her zaman önce X sonra Y söylenir. Yani bunların yerini değiştirmemiz söz konusu değil. Önce X sonra Y. O yüzden zaten birinci bölgede bir nokta hem X hem Y'si artı dedik. İkinci bölgede bir nokta tanımlıyorsak X'i eksi Y'si artı dedik. Üçüncü bölgede bir nokta her ikisi de eksi olacak ve dördüncü bölgede bir noktada da X'i artı ve Y'sinin eksi olduğunu görüyoruz. Şimdi devam edelim. Yine burada bir örneğimiz var. Hemen buradan noktalarımızı belirleyelim bakalım. Şimdi birinci noktamız 3'e 4 noktasıymış. Ne demiştik? İlk yazdığımız x, ikinci yazdığımızı y ekseninden seçeceğiz. Yani x'i 3 olan 3'ten seçtim. Tamam. Y'si 4 olan, o zaman 3 ve 4'ü şöyle kesiştirdiğimizde tam A noktasının burada olduğunu söyleyebiliriz. Yani bu iki ekseni kesiştiriyoruz ve birleştirdiğimiz nokta o istenilen nokta. B için eksi 2'ye 3. Şimdi eksi 2'yi buradan seçtim. 3'ü buradan seçeceğim. Şöyle 3'ü uzatalım. Eksi 2'yi de yukarıya doğru tam kesiştikleri nokta bize B noktasını verecek.
C noktasının eksi 4'e eksi 2 olduğunu söylemiş. Eksi 4'ü x'ten seçtim. Aşağıya indirdim. Eksi 2'yi y'den seçtim. Tam kesiştikleri nokta C noktası. Ve tek bir noktamız kaldı, o da D noktası. O da 3'e eksi 5 noktasıymış. Yine 3'ü x ekseninden seçiyorum. 5'i de y ekseninden seçiyorum. Kesiştikleri nokta istenilen D noktası. Yani birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü bölgelerde birer tane noktayı göstermiş olduk bu şekilde. Şimdi küçük bir notumuz var. Eğer nokta x ekseni üzerindeyse, yani her zaman bu bölgede olacak diye bir şey yok. Eksen üzerinde de olabilirdi. X ekseni üzerindeyse bu ne demektir? Ordinatı 0, yani y'si 0 demektir. Eğer y ekseni üzerindeyse bir nokta, o zaman x'i 0 demektir. Yani burada bir A noktası, şurada yuvarlak göstermeye çalıştım. Biraz aşağıya da aldı turuncu. Şuradaki A noktasına bakalım. Nerede? X ekseni üzerinde değil mi? Burası X, burası Y ekseniydi. X ekseni üzerindeki bir noktanın X'i bu nokta olacak, Y'si 0 olacak. Aynı şekilde Y ekseni üzerindeki bir B noktası var burada. Y'si 4 olacak. Burada hangi noktaysa X'i 0 olacak. O zaman bize şöyle bir soru gelebilir. Bir A noktası tanımlamış. 2A eksi 6'ya 7 sıralı ikilisine sahip. Bu noktanın noktası ordinat ekseni üzerindeyse demiş. Ordinat ekseni neresiydi arkadaşlar? Y ekseniydi değil mi? Y ekseni, yani hemen şunu anlıyorum. Ordinat ekseni bu y ekseni demek. Y ekseni üzerindeki bir noktanın x'i 0 demekti. O zaman ilk yazılan burada x, ikinci yazılan y. Yani y'nin 7 olduğunu söyleyebilirim. X'i de 0 olacak. X ile gösterdiği şey 2a eksi 6. 2a eksi 6'yı 0'a eşitlersem 2a eşittir. Eksi 6 karşıya geçti, 6 oldu. Her iki tarafı 2'ye böleriz ki a yalnız kalsın. A eşittir 3 bulunur. Şimdi bununla ilgili çeşitli sorular karşımıza gelecek ama koordinat sistemi her zaman lazım olacak bize. Sadece bu sene göreceğimiz bir konu değil. O yüzden iyi öğrenmenizi tavsiye ederim. Bunlarla ilgili birazcık daha soru çözerek pekiştirebilirsiniz. Yeni videolardan haberiniz olsun isterseniz kanalıma abone olun. Diğer ders görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.